Herkese merhaba arkadaşlar, Star Trek kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça, Ayşin, Turan'dan hep yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli, başarılı oyuncu Ayça, Ayşin, Turan'a dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.